Arkadaşlar, bugünkü dersimiz ters trigonometrik fonksiyonlar. Şimdi ters trigonometrik fonksiyonları bilmemiz için arkadaşlar ters fonksiyonları şöyle bir özetleyelim. Bilgi hub'ı dediğimiz kısımda arkadaşlar y eşittir fx değeri arkadaşlar şu anlama geliyor. Bakın burada x değerimiz apsis, y değerimiz ordinattır arkadaşlar. Ordinat. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar veya b eşittir fa. Yani apsis dediğimiz burada a değerimiz x ekseni üzerindedir. Y değerimiz de B değerimiz de y ekseni üzerindedir arkadaşlar. Şimdi bu nokta bir nokta belirteceği için x üzerine a değeri, y üzerine b değerinin çakıştığı yer bize A noktasını verecektir. Tekrar hatırlatalım arkadaşlar. Bakın birinci bileşen x, ikinci bileşen y değerini verir arkadaşlar. Burada tekrar söylüyorum arkadaşlar. Y ile fx aynı sonuçtur arkadaşlar. Bakın bu şu anlama geliyor. Fonksiyonda apsisi yerine yazdığımızda y değerinin sonucuna ulaşırız. O halde y fx değeri ile zaten buradaki eşitlikten her zaman için aynı olduğunu bir kez daha hatırlatalım arkadaşlar. Hemen bir örnek gösterecek olursak arkadaşlar, f5 değeri eşittir 2. Şimdi arkadaşlar buradaki 5 değerimizin birinci bileşen, 2 değerimizin de ikinci bileşen y bileşeni olduğunu hatırlatalım. Yani diğer ifadeyle bir A noktası belirtir. A noktası belirtir. A noktası birinci bileşenimiz 5, ikinci bileşenimiz 2 değerdir. Bunu koordinat düzleminde gösterelim arkadaşlar. Koordinat düzleminde gösterelim. Birinci bileşen, ikinci bileşen arkadaşlar. Şurası orijin. Peki birinci bileşenimiz 5 değeri, ikinci bileşenimiz 2 değeri arkadaşlar. Ve A noktasını burada görmüş olduk.
Peki ters fonksiyonu nasıl izah edeceğiz? Burada önemli bir yere değiniyorum arkadaşlar. Özellikle buraya dikkat edelim. Şimdi arkadaşlar şu gördüğünüz fonksiyon her iki tarafın ters fonksiyonuyla bileşkeye aldığım takdirde f'in tersi soldan bileşkeye alıyorum. F 5 eşittir. Soldan bileşkeyi aldığım için f'in tersindeki 2 değeri. Şimdi arkadaşlar şurası birim fonksiyon olduğu için birim fonksiyon her zaman kendisini verir. Şuradan göstereyim arkadaşlar. Şimdi şurası birim fonksiyon olduğu için bakın f'in tersiyle tekrar gösteriyorum. F'in tersiyle sol taraftan bileşkeye aldık. Denklemin her iki tarafın eşitliğini her iki tarafın f'in tersiyle bileşkeye aldığımız takdirde şurası birim fonksiyon oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla birim fonksiyon her zaman kendisini verir. Birim fonksiyon hemen onu da gösterelim. I bir birim fonksiyon ise eğer burada x değeri var ise dolayısıyla sonuç yine x'i verir. Eğer i birim fonksiyon ise burada x eksi 3 değeri var ise x eksi 3'ü verir. Yani birim fonksiyon her zaman kendisini verecektir arkadaşlar. Dolayısıyla burası 5 çıktı. Burası 5 çıktı. F'in tersindeki 2 değeri olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar bunu pratikleştiriyorum. Bunu pratikleştiriyorum. Nasıl ki bir sayı eşitliğin öbür tarafına geçince işaret değiştiriyorsa şurada gördüğünüz hemen şunları yapabiliyoruz arkadaşlar. Şunun üstü 1'dir. Eğer biz bunu bu tarafa salladığımız zaman burada 5 açığa çıkar ve tersi olarak geçer. Tersi olarak geçer. Bunu bu tarafa salladığımızda tekrar tersin tersi kendisine eşit olduğu için yine F5 değerimiz 2 çıkacaktır. O halde arkadaşlar şu üstteki fonksiyonda izah edeyim. Bakın arkadaşlar, bakın. Burada bunu bu tarafa salladığımız zaman burada A açığa çıkacaktır. F'in tersi B eşittir A değeri. A ve B değişmeyeceği için arkadaşlar bakın A ve B değişmez. A değerimizin birinci bileşen olduğu, B değerimizin ikinci bileşen olduğunu yazmıştık. O halde burada f fonksiyondaki A birinci bileşende, burada tersi ise yine bu, bakın arkadaşlar birinci bileşen olmuyor. B nedir? İkinci bileşen. Yani Y değişmiyor. Bakın B yine Y'yi gösteriyor. Burada da zaten A birinci bileşen olduğunu görebiliyoruz. Yani şu anlama gelir. Ters fonksiyonlarda içindeki değer Y'dir. İkinci değer dışarıdaki değer X'tir. Birinci bileşendir arkadaşlar. Şimdi size şurayı izah etmiştik. Şurayı izah etmiştik. Eğer böyle ise bu birinci bileşen x'tir, ikinci bileşen y'dir. Eğer fonksiyonunuz ters fonksiyon olarak verilmiş ise içindeki bileşen x değildir, y'dir. Dışarıdaki bileşen x'tir arkadaşlar. O halde bakın ters fonksiyon şöyle gider. Tersinde 2'yi yazdığımda 5'i verir x üzerinde. Peki 2'yi yazdığım takdirde, 2'yi yazdığım takdirde nereye gelecektir arkadaşlar? 5'e gelir. Burada okuduğumuzda bu fonksiyonu 5'i yazdığımda 2'ye gider. Yani x'te 5'i yazdığımda 2'ye gider. Tekrar burada okuyorum bakın. Tekrar burada okuyorum. F'in tersindeki 2, y'si 2'dir arkadaşlar. Bunu özellikle iyice öğrenmemiz gerekiyor. Şurada tekrar bir göstereyim arkadaşlar. F A değerimiz eşittir B ise, bakın bunu buradan koparıp bu tarafa attığımızda bu birinci bileşenimiz x'tir, ikinci bileşenimiz y'dir. Bunu buradan koparttık, bu tarafa attık. A açığa çıktı arkadaşlar. F'in tersindeki B değeri. Bakın arkadaşlar buradaki y'dir. Bu sefer içerideki y'dir. Dışarıdaki x'tir. Birinci bileşen değişmez yani. O halde şimdi arkadaşlar şöyle bir sorumuz var. Bakın ilk etapta baktığımızda zor bir soruymuş gibi karşımıza çıkıyor ve F9'u istiyor bizden arkadaşlar. Tersindeki 2x artı 5 bölü 7 eşittir x eksi 1. Peki arkadaşlar bunu buradan koparttık, bunu buradan koparttık ve şuraya aktardık. Tersin tersi kendisi oldu. O halde şuraya yazıyorum. F x eksi 1 değerimiz eşittir 2x artı 5 bölü 7 değeri. Bakın işimiz ne kadar kolaylaştı arkadaşlar. F9 F9 Şimdi arkadaşlar eşittir. X yerine 9 yazmıyoruz arkadaşlar. Bakın şunu 9'a eşitliyoruz. Şunu 9'a eşitliyoruz. Ya da x yerine öyle bir sayı yazacağız ki burayı birebir eşleyecek. F var ve 9 olacak. O halde x yerine hangi sayıyı ben yazmalıyım? 10 sayısını yazarsam 10 eksi 1 f9 eder. O halde x gördüğüm her yere 10 yazacağım arkadaşlar. X gördüğüm yere 10 yazarsam 2 çarpı 10 artı 5 bölü 7. 20, 25 bölü 7 değerini bulmuş olurum arkadaşlar. Şimdi sayfamızı çevirelim arkadaşlar.